Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. 5 Nisan Salı akşam Kocaeli yarış yorumlarıyla tekrar sizlerle birlikteyim. Kocaeli'nde de 9 koşulu program olacak. Birinci koşuyla birlikte birinci altılı ganyan, dördüncü koşuyla birlikte de ikinci altılı ganyan heyecanı başlayacak. Ben gene kısaca kendi tuttuğum ve takibimdeki safkanları sizlerle paylaşacağım. Birinci koşuyla birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında 8, 4 ve yukarı Arapların 1500 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Hışpan çizgi piste çıkacak olan ve önde boş kalmasını düşündüğüm 2 numaralı Baba Arif isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Cemal Paso'da piste çıkacak olan 1 numaralı Emirsoy isimli safkan vereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise 8-4 yaşlı safkan Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Tolga Yıldız'a piste çıkacak olan 7 numaralı Pusula isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Fırat Arslan'da piste çıkacak olan 6 numaralı Kırnıç Su isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Yusuf Aktaş'a piste çıkacak olan 4 numaralı Çilek Kokusu isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise 7, 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarış sever arkadaşlarıma Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan ve son çıkmış olduğu 3 koşuda ikincilik çıkarma başarısı gösteren 1 numaralı Beyond Redemption isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 4. koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise 8-4 yaşlı safkan Arapların 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Cemal Paso'da piste çıkacak olan 5 numaralı Amira isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Onur Öztürk'ten piste çıkacak olan 6 numaralı Beren Kız isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Fırat Aslında piste çıkacak olan 1 numaralı Yiğit Soylu isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 10, 5 ve yukarı safkan Arapların 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı İlker Soyadı'na piste çıkacak olan 2 numaralı Hekimoğlu isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Görkem Ölçek'e piste çıkacak olan 4 numaralı Obi Reis isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan 3 numaralı Kutlu Şahım isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 7-4 yaşlı safkan Arapların 1500 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Zülfikar Karabulut'a piste çıkacak olan 1 numaralı Şah Dragon isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Onur Öztürk'le piste çıkacak olan 2 numaralı Şah Sekin isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Fırat Arslan'da piste çıkacak olan 3 numaralı Parana isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 5-3 yaşlı safkan İngilizlerin 1500 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Cemal Paso'da piste çıkacak olan 2 numaralı Ada Kızı isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Urfa'dan buraya gelen ve Ferit Yardımcı piste çıkacak olan 1 numaralı Asabi isimli safkan önereceğim arkadaşlar. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise 6, 4 ve yukarı İngiliz safkanlarının 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Görkem Ölçek piste çıkacak olan 3 numaralı Zlatibor isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 9. ve son koşusuna geldiğimizde ise 12, 4 ve yukarı safkan İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Burak Akçay'da piste çıkacak olan 8 numaralı Prenses Nazom isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Ayhan Kurşun'da piste çıkacak olan 2 numaralı Paçe isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Metin Hamidi piste çıkacak olan 4 numaralı Hard Not to Love isimli safkan gerçekleştirebilir.
Benim Kocaeli yarış tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep yanınızda olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.